Evet arkadaşlar, bugün size Meps'le kasma avı yapacağım. Umarım rast gelir. Siz de keyifle izlersiniz. Evet, aldım. Oo, atar atmaz aldım. Rast gelsin arkadaşlar. Güzel balık. Ah, kurtardık. Umarım gerisi de böyle olur. Düşmesini beklemedi balık. Biraz dibe indirip öyle sarıyorum ama demek ki düşerken aldı. Vurduğu zaman da hissediyorum arkadaşlar aşağı inerken. Evet, şu an salıyor. Aldı. Evet. Kendi alıyor arkadaşlar. Sarmaya bile vakit kalmıyor. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saracağım artık. Düşerken alırdı. Aldım. Yakaladı arkadaşlar.
Sarıyorum. Vurdu. Vurdu. Ah, almadı. Aldım arkadaşlar. Kıyıya yakın yerde aldı. Güzel balık. Ah! Yapma. <laughs> Nazara geldik arkadaşlar. Size bir şey söyleyeyim mi? İnanın aynı bu şekilde bir tane mepsim vardı. Dala sürttü kıyıda. O kopmuştu. Bir tane daha mepsim vardı. Maalesef yok. İşte ama küçük balıklar var. Onları deneyeceğiz. Olursa olacak. Yapacak bir şey yok. Şans ama videoyu sonra çektim arkadaşlar. Bunların hepsini de Meps'le aldım. Başka zaman görüşmek üzere.